Usta oyuncu Semra Dinçer gelen son dakika habere göre hayatını kaybetti. Kavak Yelleri, Kuzey Güney ve İstanbullu Gelin gibi pek çok dizide rol alan usta oyuncunun ölüm nedeniyle ilgili detaylar merak ediliyor. En son Kırmızı Oda dizisinde rol alan oyuncu Semra Dinçer hayatını kaybetti. Semra Dinçer'in ölüm haberini Haluk Levent Twitter hesabından duyurdu. Levent, Twitter hesabından şu açıklamayı yaptı. Akciğer kanseriydi, 2 yıl öncesinden itibaren ahbaplar ilgilendi. İsmini vermedik, sadece S, D olarak yazmıştık. Hayırseverler tarafından 2 kez ev tutuldu, sayısız operasyon yaptırıldı. Ama olmadı, oyuncu Semra Dinçer ablamızı az önce kaybettik. Sevenlerinin başı sağ olsun. Kavak Yelleri, Kuzey Güney ve İstanbullu Gelin gibi pek çok ünlü dizide rol alan oyuncu Semra Dinçer, 56 yaşında hayata veda etti. Sinema dizi oyuncusu ve senarist Semra Dinçer, uzun süredir mücadele ettiği akciğer kanserine yenik düştü. Dinçer, 25 Temmuz 1965'te Ankara'da doğmuş, şimdiye dek 7'sinin senaryosunu da yazdığı 42 film ve dizide rol alan Dinçer, son oynadığı dizilerden İstanbullu Gelin'de Reyhan Sezgin rolünde oynadı. Dinçer, Kuzey Güney dizisindeki performansıyla hafızalara kazındı. Semra Dinçer 56 yaşında akciğer kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Oyuncular Sendikası tarafından yapılan açıklamada ise, kurucu üyemiz, değerli meslektaşımız Semra Dinçer'i kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine sabır diliyoruz. Çok üzgünüz, başımız sağ olsun, ifadelerine yer verildi. Allah rahmet etsin, Allah'ın rahmeti ve merhametine nail olsun, Rabbim mekanını cennet eylesin. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.